Seri ikinci bölümünü çekiyorum. Geç kalmış olabilir. Minecraft giriyor. Arkadaşlar hiçbir şeye dokunmadım. Şimdi gireceğiz. Ben FIFA 23 mobil mod 14'le uğraşıyordum. Olmadı. Onun serisini çekeceğim dedim ama kariyer yapacaktım. Olmadı. Bir dahakine deneyeceğim. Yarın yine denerim belki. Denersem olursa çekerim videosunu. <clears throat> Bu seriye devam edeceğiz o zaman. Arkadaşlar Minecraft serini biliyorsunuz zaten. Aynı. Arkadaşlar oyuna girdik, yemek yedim, geldim. Ve oyuna girelim. Arkadaşlar kameramı açsam mı diye düşünüyorum ama açmak istemiyorum. Sonradan açacağım. Beğeniler gelmiyor Minecraft serilerimize. <clears throat> Arkadaşlar izliyorsunuz. 3, 4, 5 kişi falan izliyor serilerimizi. 3 kişi falan izliyor. Şimdi arkadaşlar fazla izleme ekliyorum. Ve beğeni istiyorum arkadaşlar. Arazi oluşturuluyor diyorum. Seri başladı. <clears throat> Serinin ikinci bölümü geldi arkadaşlar. Birinci bölümünü izlemek istiyorsanız kanalımıza gidip görebilirsiniz. İsmimiz <clears throat> Berat'ın B'si büyük, geri kalan küçük. Berat Aktaş birleşik. A'sı da büyük, geri kalan küçük. Aktaş. Berat Tuna Aktaş. Berat Tuna yok da Berat Aktaş. Bu kanala gidip videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Serimizi izleyebilirsiniz. Yorumlar kapalı, bilmiyorum nedeni. Çocuğuz diye olmuyor. Arkadaşlar şimdi oyundayım. Arkadaşlar bugün ne yapsak diye düşünüyorum. Çiftlik yapacağım. Anam. Koyun geliyor arkadaşlar. Bir tane, öldü bile. Şöyle el. Şimdi madene gideceğiz arkadaşlar. İnekçi yerinde dur. Şimdi eşyalarımı koyup madene gideceğim. Hocam şöyle gider misin? Arkadaşlar koyun da öldü. Şu ineği de öldürelim arkadaşlar. Sonra gidelim, eşyalarımızı koyalım, maden kasalım arkadaşlar. Maden kasalım. Şimdi fazla şu ineği de öldürelim. İnek çok fazla doğuyor burada arkadaşlar. <clears throat> Geçelim, madene gideceğim de sandık yapmayı unuttum. Ne yapacağım arkadaşlar? Sandık yapayım, eşyalarımı koyayım.
Arkadaşlar sandığımı şöyle koyacağım. Arkadaşlar sandığımı koydum. Şu elma yanında dursun. Kazma da dursun. Baltalar dursun. Arkadaşlar madene gideceğim. Genellikle fazla maden yapacağım. Arkadaşlar çubuk lazım olabilir. Odun lazım olabilir. Arkadaşlar şöyle etlerimiz de burada. Fırın yaptıktan sonra burada inek eti arkadaşlar. Şunlar dursun. Tam kırıldıktan sonra geleceğiz arkadaşlar. Taş lazım arkadaşlar bize. Biraz bir karanlık bir yere girmeyeceğim. Şuraya bakacağım. Orada taşlar varsa taş kıracağım. Arkadaşlar şu maden yok mu burada? Lan zombi. Güneş batıyor. Arkadaşlar madene bir yere gideceğim de arkadaşlar. Nereye gidebilirim diye düşünüyorum da. Çiftlik yapabilsem yapacağım da. Arkadaşlar düşünüyorum da daha çok büyüteceğim burayı. Evimin <clears throat> ikinci katını yapacağım. Evimin ikinci katını yapacağım. Düşünüyorum arkadaşlar. Yarın gelsin. Arkadaşlar Minecraft videomuzu atacağım. Ben çok fazla geç kaldım çünkü sizin videosu çekmek için onunla uğraşıyordum. Hala olmadı. Yapmaya çalışacağım. FTS veya dediğim oyunu yükleyeceğim. FIFA 23 mod, FIFA 14 mobil yüklemeye çalışacağım. Kendi kariyerimiz var. Teknik direktör kariyerimiz var. Ben teknik direktör olacağım. Yapabilirsem. Arkadaşlar şurada maden var. Şuradaki madene gideyim. Biraz taş kasayım. Arkadaşlar. Aha geldim arkadaşlar. Şurayı kasalım. Taş kasalım da arkadaşlar. Taş lazım oluyor yani. Şu lazım oluyor.
Arkadaşlar maden kasıyorum. FIFA videosu gelsin mi? İstiyor musunuz? Veya FIFA'nın açamadığımız FIFA'yı nasıl açarız? Onu göstereyim arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Kırıyorum arkadaşlar. Taş çok lazım oluyor. Demir falan gideceğiz. Burası böyle. Demişken düştüler. Şimdi sıra bu tarafa doğru gitmek. Arkadaşlar tam az kaldı. Kırılacak. 1.64'lük bile yapamadım. Daha 30 oldu arkadaşlar. Arkadaşlar. Onu. Geliyorsanız yani serim geldi. 7 dakika oldu, 15 dakika oldu video. Ve kırıldı. <clears throat> Şimdi taş kazma yapıp bir daha yapacağım. Evim ne tarafta kalıyor? Evimin yerini unuttum ya. Ne o tarafa doğru yapmışım ki? Arkadaşlar iyi bölüme devam ediyoruz. Elma düşmüş. Çıkmışım arkadaşlar. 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 Bize dur, bize şey lazım. Odun. Arkadaşlar 10 dakikalık mı olsa diyorum da bir bölüm 10 dakika mı olsa 15. Şöyle gidelim, ağaç kıralım şuradan. Arkadaşlar çok kötü bir yerde yapmışım. Kendime düz alan bulabilirdim. Burayı bırakıp başka bir yere gidebilirim de. Arkadaşlar ben sonra gitmeyi düşünüyorum. Yani gitmeyeceğim.
Orada 5 odun oldu. Şu ağacı da kırayım. Sonra arkadaşlar geçelim. Yapacağımız şeye sesim fazla çıkmıyorsa özür dilerim. Yani sesim bu kadar çıkabiliyor. Nedenini bilmiyorum, böyle yapıyor. 11 oldu. Arkadaşlar o bir yerde küfür ettiysem düzelteceğim. Orada toprak mı varmış ya? Ha, kullanmıştım ya, evet. Bu bölümü ben sonra falan geleceğim. Ne yapıyorum ben? Kafayı yemişim ben. Arkadaşlar bölüm bitecek. <clears throat> Kendi filmimi yapmayı öğreneceğim. Şimdi gösterebilirim belki arkadaşlar. Kendi filmim ne yapacaktım ben? Evet, kılıç. Yanlışlıkla da kılıç yaptım, özür dilerim arkadaşlar. Malzemeleri tam çek.
Ağaç yapalım. Arkadaşlar bu kadar bölümümüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz 10 like falan 20 like arkadaşlar. Bölümümüz burada bitiyor. Bay bay.